Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün keratin bakımı yapacağız evde. Bunun için yapmamız gereken şeyleri söyleyeceğim size. Önce tuzsuz bir şampuanla saçınızı iki defa yıkayacaksınız. Ee, ben birkaç saat önce dışarı çıkmam gerektiği için saçlarımı yıkadım. Kendi haline bıraktım. Biraz böyle çok elektriklenmedi ama en azından şekil veremeden çıkmış oldum. Şimdi saçlarımı yıkayacağım. Keratinimi de göstereyim size. Biçimsiz bir görüntüsü var şu anda. Ee, bu arada ne kadar uzadığına bakın. Saçlarımın şuralarımdaydı. Ee, yağlarımın içerisine, şampuanın içerisine kattığım serumlar gerçekten çok hızlı uzamasına sebep oluyor. Beyazlarım da çokça. Şuraya kadar yine yaptığım on nokta bir açıcısız turunculaştı. Tabii bunun için cila falan yapmak gerekiyor bu turunculuğu azaltmak için ama e, yormamak için saçımı, bir de yaz çok sık yıkandığımız için yormamak için e, dibini boyamadım. İnşallah onu da bir gün birlikte boyarız. Bu ürünü kullanıyorum. Trinova. Trendyol'dan alıyorum. Fiyatı kırk yedi lira kadar bir şey ya da kırk üç lira. Ee, şu kadar. Şöyle göstereyim. Kocaman, e, beş yüz gram, beş yüz milim, yarım kilo. Uzunca bir süre gidiyor. Çünkü saçınızı vıcık vıcık sürmüyorsunuz. Ee, saçınızı yıkıyorsunuz. Havluyla biraz nemini aldıktan sonra e, saç fırçasıyla ve ince bir tarakla, krepe tarağı da olabilir, normal tarağınız da olabilir. Saçınızı taraya taraya yediriyorsunuz. Ee, yağ sürer gibi, işte saçınıza yağ sürerken böyle masaj yaparak içine geçirmeniz, yedirmeniz gerekiyor ya. Keratinde de aynı şekilde işte saçınıza yedirmeniz gerekiyor. Ama bunun için eldiven kullanmanız gerekiyor. Çünkü parmaklarınız büzülebiliyor. Kimyasalı çok yoğun. Kokusu da yoğun ama diğer keratinlere göre e, böyle aman aman genzinizi, gözünüzü yakmıyor. Ama masum da değil yani. Sonuçta ısı görüyor. Keratin bir tek ısıyla saçın içerisine işleyen bir iş, e, ürün diyeyim. E, saçlarınıza iyice yedirebilmeniz için saçlarınızı fönle kurutuyorsunuz. Bu işlemlerin hepsini biraz sonra birlikte yapacağız zaten. Saçlarınızı kuruttuktan sonra, iyice kuruttuktan sonra saçlarınızı presliyorsunuz, maşalıyorsunuz. Böyle az az alıp üzerinden üç defa geçerek e, maşanızı eğer saçlarınızda açıcı ya da e, böyle saçınızı yormuş bir boya yoksa, saçınızı yıpratmış bir işlem yoksa saçınızda, Ee, ısı ayarınız iki yüz santigrat derece, iki yüz on santigrat derece olabilir. Ama saçlarınız benim gibi platinse, sarıysa, e, ne bileyim açıksa, yani soğan kabuğu, karamel, turuncu tonlardaysa, onlar da açıcıyla uygulanan renkler çünkü. O zaman saçlarınızı yüz yetmiş santigrat derecede preslemeniz gerekiyor. E, presliyorsunuz, şu hareketi bile yapmıyorsunuz. Mesela dümdüz böyle mi ayırdınız ya da işte şuradan mı ayırdınız saçınızı? Nereden ayırırsanız, saç ayrımınızı nereden yaparsanız yapın, saçlarınıza bir daha dokunamıyorsunuz üç gün boyunca. İstediğiniz şeyde kalsın istiyorsanız. Bu anlattığım Brezilya fönü. üç gün boyunca her sabah uyanıyorsunuz ya da öğlen ne zaman uyanırsanız saçlarınızı üç gün boyunca presliyorsunuz. O, e, keratin iyice saçın içine girsin diye. E, dediğim gibi bir tek ısıyla keratin saçın içine işliyor. E, üç gün boyunca presliyorsunuz. Üçüncü günün sonunda ya da dördüncü günde, şu an çok zor onu yapmak. Çünkü enseden terleyeceğiniz için sakın toplamıyorsunuz. Enseden terleyeceğiniz için buralar böyle biraz işte dalgalanabiliyor saçlar. Biraz bükülebiliyor. Ama sorun değil. üç gün presleyeceğiniz için problem olmayacaktır. Bu söylediğim, e, Brezilya fönü. Ama derseniz ki ben sadece keratin botoks yapmak istiyorum saçlarıma. Bunun için yapacağınız işlemde yine saçlarınızı iki defa tuzsuz şampuanınızla gidiyorsunuz, yıkıyorsunuz, geliyorsunuz, havluyla nemini biraz alıyorsunuz. Ardından söylediğim gibi yine boya fırçası yardımıyla bütün saçınıza ince ince boya yapar gibi keratini uyguluyorsunuz. Ardından saçınızı fönle iyice kurutuyorsunuz. Hiçbir tane nemli ıslak saç kalmayacak şekilde. Ardından gidiyorsunuz tekrar tuzsuz şampuanınızla saçınızı yıkayıp kremleyip çıkıyorsunuz. Ee, keratini yapmadan önce asla saçınızda işte yedi yirmi dört bakım, e, durulanmayan sprey ya da işte argan yağı, saç yağı, sprey hiçbir şey kalmaması lazım. Bu yüzden saçınızı iki defa yıkayacaksınız. Kalıntının olmaması için, keratininizin tutması için. Ee, botoksta dediğim gibi iki defa yıkıyorsunuz. Saçınızı nemini alıyorsunuz. İnce ince alarak saçlarınızı keratini uyguluyorsunuz. Saçınızı iyice tarayarak kurutuyorsunuz. Ardından gidip saçınızı şampuanla bir kere daha yıkayıp ardından saç kreminizi yapıp botokslamış oluyorsunuz saçınızı böyle. Ardından istediğiniz şekli verebilirsiniz. Böyle benim gibi duştan çıkıp sıcak diye, sırf serinleşsin diye, e, saçınız ıslakken çıkıp gezebilirsiniz. Sonuçta o saçınız, e, keratini kaybettiğinde Şöyle nasıl, benimkisi yine de bakımlı. Çünkü ben ara vermeden bakım yapıyorum ama saçınız böyle nasıl söyleyeyim şekil almıyorsa, böyle kendi kendine bükülüyorsa, mesela burası keratinini kaybetmiş bir saç. Keratin yok. İşte, e, fönlemediğim ya da preslemediğim ya da maşalamadığım zaman saçlarım böyle şekilsiz gibi duruyor. Aslında doğal dalgalı benim saçlarım. E, tabii bu kadar boyadan sonra dalgası da işte bir doğal bir görüntüsü de kalmıyor ne yazık ki. Mu-, muhakkak şekil vermeniz gerekiyor. Uzatmam gerektiği zamanlarda, hani uzun saç seviyorum zaten. Uzatacağım zamanlarda muhakkak saçımı örüyorum. Kendim örüyorum. Ee, saçlarım daha hızlı uzuyor. En azından buralar daha düzgün görünüyor ve, e, herhangi bir işlem, ısıl işlem yapmama gerek kalmadan uzun süre saçlarımı bu şekilde kullanabiliyorum. Dışarı çıkabiliyorum. Sorun olmuyor. Ee, şimdi ben gidiyorum. Saçlarımı tuzsuz şampuanımla bilerek B C ile yıkayacağım. Çünkü diğer şampuanımın, e, Morfoz'du sanırım o. Morfoz'un içerisinde ampuller var. Onun dışında da, e, Bioxin var sanırım eşimin şampuanı. Onunla yıkamak istemiyorum. E, saçım bunlara alıştığı için ve üç gün boyunca, dört gün boyunca yıkayamayacağım için B C ile yıkayacağım saçlarımı. Ardından geleceğim ve birlikte, e, keratin uygulayacağız. Şimdilik görüşürüz. Saçlarımı yıkadım, geldim. Krem sürmüyoruz. Sadece şampuanladım. E, iki yemek kaşığı kadar keratin aldım kabıma, boya kabıma. Size göstereyim bunun ne kadar olduğunu. Bayağı çok. İki kere kullanılmış hali bu. Dolu dolu yani. Bir de hemen geliyor kargo. Şimdi saçlarımı uygulayacağım. kırk beş dakika saçımda bu bekleyecek. Beklerken biraz kuruyacak. Ardından kurumadığı yer, kurumayan yerlerini iyice fön makinesiyle kurutacağım. Ardından preslemeye başlayacağım. Ellerinizi buruşturmasın diye muhakkak siz de eldiven giyin. E, havlunuz omuzlarınızda kalsın. Çünkü keratin değecek. Tarayamadığım için nasıl toplayacağım bilmiyorum. Evet. Çok düzgün ayırmanız önemli değil. Her yere yedirmeniz önemli. Çok dibe değdirmemeniz de gerekiyormuş. Çok dibe değdirmeyin. Şöyle azıcık azıcık alacağım fırçama. Alttan üstten boya yapar gibi aynen.
Her yere keratinimi süreceğim. Diplerden ziyade uçlara daha yoğun. Çünkü uçların, e, keratini çok daha çabuk azalıyor. Üst üste boya, üst üste cila, her şey yaptığınız için uçlar daha önemli bence. Sonra saçlarınızı tarayacaksınız. Böyle önce uçları tarayın. Sonra diplerden başlayın. Çok ıslak bırakmışım saçımı. Böyle. Buraya da yapacağım aynını. Bütün saçı aynı şekilde uygulayacağım. Sonra tarıyoruz. İyice tellerin arasına girmesini sağlıyoruz. Eğer çok böyle bu koku sizi rahatsız edecekse maske de kullanın. Ama maske işinizi çok daha zorlaştırıyor. Bu aşamada değil de, e, pres aşamasında çok mahvediyor. Gözünüzü, genzinizi, burnunuzu. E, preslediğiniz, düzleştirdiğiniz aşamada şey yapabilirsiniz. Maske takabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Dayanabilirim diyorsanız eğer bu kokuya maske takmanıza gerek yok. Dediğim gibi maske çok zorlaştırıyor işinizi. Ama dayanamayacak gibi de olursanız muhakkak maskenizi takın. Yani koronadan sonra herkesin evinde artık kutu kutu maske var bence. Gözümü yaktı.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim. Şimdi hava sıcak diye sanırım kokusu çok rahatsız etti bu sefer. Böyle boya yapar gibi tamamını uygulayacaksınız. Ardından kırk beş dakika saçınızda bekleteceksiniz, kurutacaksınız. İsterseniz ben tamamını bitireyim, ondan sonra görüşelim. Bu taraf bitti. <laughs> Böyle yakabiliyor işte, hava çok sıcak olduğu için. Gerçekten makyajsız yapmaya çalışın. Ağlamıyorum. Sadece yandı. Burada bir sorun yok. Lütfen makyajsız uygulayın işlemi. Şimdi bu tarafı bitireceğim. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bitti. Yanınıza bol peçete alın. Çünkü Vahim. Salonlarda yaptırabiliyorsanız <laughs> salonlarda yaptırın. Çünkü onlar çok daha hızlı uyguluyorlar. Birkaç kişi aynı anda yapıyorlar. Ee, klimalar da açık oluyor. Kapılar da cereyan yaptırıyorlar falan. Daha hızlı uyguluyorlar. Dediğim gibi saçınızı nereden ayırmak istiyorsanız, böyle yamuk yumuk oldu benimki ama preslerken düzeltirim, ne bileyim. Ya da böyle kalır. Zaten böyle yapış yapış kalmayacak. Şimdi kırk beş dakika bekleyeceğim. İnşallah. Sonra fönle kurutacağım. Ee, preslerken tekrar görüşürüz. Hatta fönlerken de görüşebiliriz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar kırk beş dakika bekledim. Ağlaya sızlaya bütün makyaj aktı gözüme. Lütfen bu işlemi bol ceyran yapan ya da balkon gibi bir yerde yapın. Ben balkonda yapamadım çünkü şu an çok güneşli. O yüzden görüntü kalitesi çok düşüyordu. Ee, bol cereyan yapan, hatta klima olan, vantilatör olan bir yerde yapmaya çalışın. kırk beş dakika bekledim. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Ardından birlikte presleyeceğiz. Bir şey eklemek istiyorum. Gözlerinizi kapatarak saçlarınızı kurutun. Evet arkadaşlar, kuruttum saçımı. En büyük hatam gerçekten makyajlıyken yapmak oldu. İnat ettim herhalde. Ee, yüz yetmiş santigrat dereceye ayarladım. Remington'un dışarıya, yani ıslakken kurutulan maşasını kullanıyorum ben buradan. Buhar olarak çıkıyor ıslaklık, saça zarar vermiyor. İyonlu zaten. Kalın plakası. Şimdi saçlarımı presleyeceğim. En zoru bu, biliyor musunuz? Çok bükmeden saçınızı işte kıskaçlı tokayla. Oy, çok çok kötü. Ama değiyor ya gerçekten. Mükemmel bir işlem. Saça çok iyi gelen bir işlem. Saçı yenileyen bir işlem. Çok rezil bir video oldu bu, böyle ağlaya ağlaya. Bu taraklardan kullanıyorum ben. Saça asla zarar vermiyor. Şimdi presliyorum. Maşam ısındı. Of.
Taraya taraya. Zaten kuruturken ensem terlediği için altlar yine ıslandı. Keratin ısıyla saça yerleşiyor arkadaşlar. Korkmayın o yüzden saçınızı preslerken. Cız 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 saç, sa-, e, saçınızdan ses gelebilir. Bence o keratinin saça işleme sesi. Saçınız yanmıyor yani, korkmayın. Evet, şimdi. Yazın yapılacak iş değilmiş ya bence. Bayağı uzamış saçlarım. Dibine bakın. İki ay mı oldu? İki ayda kimin saçı bu kadar uzuyor? Maşallah diyeyim. Saçıyla benim kadar uğraşan insanlarsanız, saçınızı benim kadar seven insanlarsanız lütfen bunları yapmaya çalışın. Böyle bazı kızlar şey yapıyor. Yağ gibi presliyor saçlarını. Yağ gibi böyle düzleştiriyorlar. Hiçbir zaman öyle biri olamadım. Çünkü ısıya maruz kalması benim canımı çok acıtıyor. Saçın. Hani prestense, ee, şeyi daha çok seviyorum. Fönü. Birebir değmiyor ya bu sıcaklık saça. Fönde daha rahatım. İsterseniz ben bütün saçımı presleyeyim. Ondan sonra, e, size yapmanız gerekenleri tekrar hatırlatayım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kalkülümü yapacağım. Ondan sonra çok şükür bitiyor. Uf, çok zorlandım. Gerçekten çok zorlandım. Gözlerim çok yandı. Çok düz, dümdüz olmasa da olur çünkü şey, e, iki gün daha presleyeceğim. Umarım dayanabilirim. <laughs> İki gün daha. Gerçi diğer iki gün bu kadar şey yapmayacak. Yakmayacak yüzünüzü gözünüzü. İnatla şu makyajı yıkamadım ya. Şuralar birbirine girmiş. Of. Şu arkayı da bir kere daha presleyeyim. Bence ondan sonra kapatalım. Kendinize güveniyorsanız diyeceğim.
Kendiniz evde yapın. Ama malzemeniz varsa kuaföre de gidip rica edip yaptırabilirsiniz. Ya da eli yatkın bir arkadaşınız, kardeşiniz, dostunuz varsa ona da yaptırabilirsiniz. Şimdi üç gün boyunca saçlarımı günde sadece bir defa üstünden geçmek kaydıyla presleyeceğim. Sonra yıkadığımda saç kremi de sürebileceğim. Ee, bakın. <laughs> Şimdi ben evde keratin bakımı yapmış oldum. Brezilya fönü yapmış oldum. Botoks değil bu. Botoks da dediğim gibi hmm, kurutuyorsunuz ve hemen ardından kırk beş elli dakika bekledikten sonra yıkıyorsunuz. Saç kremi de sürebiliyorsunuz. Ama bunda üç gün boyunca terlememeye dikkat edeceksiniz. Çok fazla. Ondan sonra saçınızı kulağınızın arkasına koymayacaksınız. Toka değmeyecek. Hiçbir şey olmayacak. Benim düzleştiricim bu. Çok memnunum. Ve to straight yazıyor. Şöyle. Hep yüz yetmişte presledim bu arada. Siz de lütfen saçınızı yüz yetmişte presleyin. Dediğim gibi açıcı varsa, işlem varsa saçınızda. Ee, evde rezil olma videosu bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir dahaki videomda dip boyayacağız muhtemelen sizlerle. Ee, güvenilirlik kaybolmasın diye bu makyajla devam ettim. Hani işte sanki aynı video değilmiş gibi haklı olarak düşünebilirdiniz öyle bir şeyi. Şunu yapmayacaktım. Ee, ama şey yapacağım. Şimdi gidip kör olan gözlerimin makyajını temizleyeceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.